Herkese merhaba. Bugün havada biraz esintiyi kesti. Yağmur hafiften çiseledikten sonra sakinlik var. Şimdi hemen astarımızı atacağım. En azından hatalarımızı görmek için. Ondan sonra da devam edeceğim. Arkadaşlar, bugün ayın 2'si. Tabii ben dediğim gibi devamlı üzerinde duramıyorum. Kusura bakmayın. Çünkü rutin muayenelerim var, şunlar var, bunlar var. İşte evin işleri var. Ben apartmanın da yöneticisiyim. Apartmanın işleri var, bahçenin işleri derken tabii belli zamanlar geçiyor. Kusura bakmayın ne olursunuz. Ama hızlanma başlayacağız şöyle ki artık zaten sonbahara girdik sayılır. Ağaçlar yapraklarını artık dökmeye başladılar. Bundan sonra artık evin içinde çok daha rahat çalışabilme imkanına da kavuşacağız. Evet, şimdi şey yapmadan hemen ben kaydı devam ettireyim. Şimdi kullanacağımız şey boya hazır olarak aldığım değişik markaları var bunların. Fakat şey fark etmiyor. Yani astar boyanın özelliği ana boyaya hazırlık aşaması. Şöyle bir bakayım önce bir, tabii ki ben ters ışık geldiği için gemiyi ayarlayayım şöyle. Evet. Şu anda tam yerinde ve kayıtta. Şimdi arkadaşlar boyanın aşaması şöyle. Hani bu çok önemli mi bilmiyorum ama bu boya ustaları hep şunu söylüyorlar. Dışarıda püskürtmeye başlayın, dışarıda bitirin. Dışarıda başlayın, dışarıda bitirin. Yani hiçbir zaman bittiği yerde bırakmayın çünkü oradan aşağıya akıntı yapıyor. Bu normal astar boyada da aynı, şeyde de aynı, diğer boyalarda da aynı. Buna çok özellikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bu boyaların şöyle bir özelliği var. İsterseniz bunu kendiniz de hazırlatabiliyorsunuz. Belli bir şey var, ölçeği var. Tabii bunlar gibi değil. O biraz daha boya kısmı az oluyor onun. Ama ondan iki tane hazırlatabilirsiniz. Çünkü fiyatını da sormadım, açığını söyleyeyim. Hangisi size avantajlı geliyorsa onu alın. Yalnız unutmayın arkadaşlar.
Muhakkak astar boya olmasına dikkat edin. Bazı satıcılar özellikle ellerinde kalan gri boyaları astar diye arkadaşlara veriyorlar. Yani ben buna daha önce de şahit oldum. Normal böyle hani çok iyi bilmedikleri bir şey midir artık bilemiyorum ama niye verdiklerini de hala anlamış değilim. Yani astar boya ayrı bir şeydir, gri boya ayrı bir şeydir. Yani astar boyada zımpara yapabilirsiniz ama normal boyada zımpara yaptırmaz size. Yani yaparsınız da işte öylesine bir boya zımparası yaparsınız. Bu farklı bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyorum. Önce tabii yukarıdan başlamakta fayda var. Ve birkaç kat birkaç kat yapacağız bunu. Hemen kapatsın diye uğraşmayın. Aklınızda olsun. Yani köpekler bile inanın bakın köpeğim hemen azıcık bir kokusunu duydu. Çekti gitti. Şimdi ben biraz da hafiften de olsa rüzgarın şeyi alıyorum. Yanıma alıyorum. Evet, bu birinci katımız. Çabuk kuruyacaktır. Şöyle söyleyeyim. En güzel tarafı bu akrilik boyaların en güzel tarafı bu zaten. Bakın o kadar dikkat etmemize rağmen şurada hemen akıntı yaptı. Şimdi astar boya ilk yani bu şey için atacağımız 2 kat 3 kat yeterli olacak. Çünkü önce hatalarımızı gösterecek. Dediğim gibi bu boyama aşaması tabii ben hiçbir zaman bunlarla yapmadım. Bunu yani hazır boyayı alıp astar boyayı alıp kendim hazırlıyordum ki tabancamla sıkıyordum. Bu daha farklı ve çok ince. Yani ben bunun içindeki tiner bildiğimiz tiner değil arkadaşlar. Kokusundan bile farklı anlaşılıyor. Onun için şeyinin ne olduğunu tam bilmiyorum. Solventinin tiner değil. Tiner türü bir şey ama ne olduğunu tam bilmiyorum. Çünkü değişik bir kokusu var. Hoş bir güzel bir kokusu var. Aseton vari bir koku taşıyor. Şimdi bir kurusun biraz. 2-3 kat atacağım. Ondan sonra kurumaya bırakacağım. Yarın da inşallah bahçenin işlerini erkenden halledip ondan sonra hızlı bir şekilde diğer kısımlarına geçmeyi düşünüyorum.
Makinalara da yazı işlerini de makinalara yükledikten sonra bunun devamını getireceğiz. Evet. Gri'de hatalar daha güzel görülüyor. Şimdi hemen ben birkaç yerde gördüm. Mesela şurada bir yerde bir hatamız var. Buralarda fazla yok. Şuraya bir geçeyim. Evet. Orada da şurada var. Yani demek ki ikisinin de aynı tarafta bir sıkıntısı var. Demek ki bu tüp boyalarda bu şekilde boyamak gerekiyor. Nereden aklıma geldi söyleyeyim size. Şu Discovery'de Yenileme diye bir program var. Belki seyrediyor musunuz bilmiyorum. Orada boya yaparken o uzun boylu 2 metre küsür santimlik boyuyla ustalık yapan kişi hep bu şekilde boyuyordu. Ben de öyle yapıyorum. Vallahi bu daha iyiymiş. Bazı iyi izlenceler de bu konuda faydalı oluyor demek ki. Evet. Bu daha güzel oldu. Böyle yapmak daha güzel oldu. Demek ki o faydası varmış bu işin. Evet. 3 kata da gerek yok. Hemen hemen hataların tümünü gösterir vaziyete girdi. Evet. Yeterli. Gayet güzel bir kurusun bir. Evet arkadaşlar. Bu tür şeyde boyalarda ben sis tabancası dedikleri en küçük boy tabancaları kullanıyorum. Airbrush değil. Airbrush için de plastik modelciler kullanıyor. Böyle daha ince detay boyamanız gereken yerleri airbrush'la boyamanız gerekir. Büyük tabancanın hem boyasını hazırlamak fazla zaman alıyor.
Hem dediğim gibi tabancanın temizlenmesi zaman alıyor. Yani bu kadarcık bir iş için tabancayı kirletseniz inanın harcayacağınız yaklaşık olarak yarım litreye yakın selülozik tiner harcayacaksınız. Sırf onu temizlemek için. Bu en güzeli bu. Yani bu pratik küçük işlerde hazır boya kullanmak iyi. Ama dediğim gibi misal siz su kesiminin renginin kırmızısını farklı istersiniz. Tüplerde onu hazır bulamıyorsunuz. Onun için ben gidiyorum. Katalogdan boyanın rengini seçiyoruz. RAL numarasına göre bilgisayardan adam hazırlıyor. Aynı bunun gibi hazır tüpler var. O tüplerin içine basıyorlar. Onu kullanıyorsunuz. Yani o da aynı şey. Çünkü herkes tabanca alması gerekmiyor. Tabanca alsanız kompresör lazım. Bir de kompresöre para verip de sırf bu iş için bir iki tane iş için de almanın pek avantajı olacağını zannetmiyorum. Yani parasal yönden de o aletleri sonra koyacağınız yerler sıkıntıya girecek. Onun için en güzeli bu tür hazır boyaları şey yapmak, RAL numaralarını unutmayın. RAL numaralarını aldınız mı yeterli. Çünkü Bahriye'de kullanılan gri'nin RAL numarası Aytunç'ta vardı. O yakın şey rahatsız bu aralar. Pek ilgilenemiyor. Düzelince size RAL numaralarını verir. İşte Nusret'ti, Hamidiye'ydi. O gemilerin RAL numarası belli. Bunun altındaki vişne çürüğünün numarası belli. Onları size yazacaktır. Kurudu bile. Evet, şimdi şöyle bir bakayım, bir kontrol edeyim. Daha kurudu ama yani zımpara falan yapılamaz. Şöyle ışıkta bir bakacağım, kusura bakmayın. Evet. Şimdi kurusun. Ankara'ya gidince hemen zaten şey alacağım. Yoklama macunu da alınacak. Evet. Şimdilik bu şekilde bir kurusun şurada. İyicene.
Evet arkadaşlar, şimdilik astar işimiz bu. Dediğim gibi boyayı kompresöre veya hava tabancasına gerek yok. Airbrush daha keza hem pahalı hem ekstra bir kompresör istiyor. Çünkü o daha az bir atüyle attığı için. En güzeli dediğim gibi bu tür boyaları hazırlattırmanız şartıyla, astar hariç hazırlattırmanıza şartıyla istediğiniz rengi yaptırabilirsiniz. Bu kayıklarda olsun, diğer gemilerde de aynısı. Hiç değişen bir şey yok. Evet.